Bu devrelerde düz akım ve alternatif akım karşılaştırılıyor. Bakın burada düz akım kaynağı var. Burada ise alternatif akım kaynağı var. Şimdi bir bobin bağlandığında düz akımda sadece R dediğimiz direnç çalışacaktır. Yani bizim devrenin direnci R'dir. Bunu empedans olarak düşünürsek o zaman Z1 R'ye eşit olacaktır. Ama alternatif akımda çalışırken hem saf direnç dediğimiz, ohmik direnç dediğimiz R olacaktır. Bir de indüktans dediğimiz XL bizim devreye girecektir. Bu x arası 90 derecedir. 90 derece olduğu için bileşkesi hipotenüste karşımıza çıkacak ve buna da Z2 demişler. Hipotenüste olan Z2 R'den yani Z1'den daha büyük olacaktır. Dolayısıyla ikinci devrenin direnci birinci devrenin direncinden daha fazla olacak. O zaman şu ikinci şıkka bakarsak ikinci şıkkı ters yazmışlar. Yanlış diyorum. Akım dirençle ters orantılı olacağı için evet birinci devrenin akımı daha fazla olacaktır. Bir doğrudur. Akımlar birbirine eşit olmayacaktır dersek yalnız bir doğru cevap olacak şekilde karşımıza gelir. İyi günler dilerim.